Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuşları uçururken üzücü bir olay yaşadık. Yanar dönerimize atmaca girdi. Şimdi batikonladım falan da. Şöyle yanaştıralım bir göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir alamadı ama çok yakından gördüğünüz gibi batikonladım, pamukla saracağım birazdan da. İkinci pansumanı yaptığımda. Maalesef çok yakından geldi. İnşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar da. Bakalım hayırlısı ne diye. Durum bu arkadaşlar. Size de göstereyim dedim. Kuşun halini de görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. İnşallah iyileşir arkadaşlar Allah'ın izniyle. Uçuşunda falan bir şey yok. Yavruları da dedim göstereyim. Büyüyen yavruları. Kepezlerden gelme bu. Maşallah var, görüyorsunuz. Arka tepe. Tepesi falan da kulakta kulağı çok güzel. Pasını falan da görüyorsunuz. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bu da bizim teke aldığımız dumanlımızın yavrusu. Onu da şöyle göstereyim. Bu da perçemli. Öbürünü uçurmayız arkadaşlar. Bunu uçuracağız zaten inşallah. Uçuşunu da göreceğiz. Kendi yavrumuzu da ilk defa uçurmaya başladık. Kuşları da şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şimdi hava bayağı sıcak. Fazla kuşlar da giriyorlar içeri direkt. Biraz gezinsinler diye kapıyı kapattım. Gio. Gio'nun orayı da biraz ısladım. Rahatlasın diye. Yavrular şöyle maşallah. Şunları da bir kaldırayım ben. Siz ne arıyorsunuz burada? Geç. Durum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi üzücü bir olay yaşadık. Maalesef. Çok yakından hemen şuradan girdi. Nereden geldiğini bile göremedim ben. Sadece <laughs> sesi duydum yani, o anda baktım. Balıklarımız da havuzda hala yaşıyor. Problem yok. Bıldırcınlarımız falan da iyi. Şimdi Habeş çıkmış. Orada geziniyor. Diğer civcivleri içeri koydum ama dışarıda kalmış. Tavukların yarısı içeride, yarısı dışarıda. Gio. Oğlum. Gio da sıcaktan hiç neşesi yok. Şimdi de çayımız kaynıyor.
Yorum yazan arkadaşlardan dedim şeyi seçeceğim diye. İsmini daha dogomuzun da ismini bulamadım. Yani beğenemedim daha. Birini seçeceğiz artık. Sizin de aklınızda varsa bir şeyler yazın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar üzücü bir olay yaşadık ama yapacak bir şey yok. Onların da doğasında bu. Karınlarını doyurmaları lazım. Yavrumuzun babası da maşallah. Bunları ayıracağım arkadaşlar. Uçun kümesi ayrı olacak. Bu şurada bürodan çıkma bir pastımız var görüyorsunuz. Bunu, şu sarıyı, şu sarı kafayı. Ondan sonra şu, gerçi şu risasi, bu da risasilerden gelme. Ama bu oyunlu yani. Bunu şöyle göstereyim. Yavrularımızı da şöyle bir çekeyim. Kapanışı bunlarla yapalım arkadaşlar. Maşallah. Şimdi güneşi de <laughs> gördüler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.